Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba Nur Hanım, nasılsınız?
Vallahi iyi diyelim. Hani adettendir iyi demek, hiç iyi değilim yani şu anda.
İyi olalım.
Çok üzgünüm.
Evet.
Yani hamile bir kadın, dayak yiyen bir kadın. Kimseye söyleyemiyor, utanıyor.
Maalesef.
Sessiz kalıyoruz çünkü bizi böyle yetiştirdiler.
Doğru.
Okulda oynadığın zaman arkadaşın suratına tokat atıyor.
Doğru.
Annen diyor ki seviyordur seni. Biz sevgiyi böyle öğretilmiş çocuklarız.
Evet.
Yani bizim neslimizden bahsediyorum.
Yanlış. Çok doğru. Çok doğru bir teşhis.
Ay çok üzülüyorum yani. Dinliyoruz sizi, buyurun.
Ben öncelikle Adil Bey'e nice seneleri olsun, mutlu, sağlıklı, bereketli,
İnşallah.
Sağ ol.
uzun ömrü olsun inşallah diliyorum.
İnşallah. Evet, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Buyurun.
Canım benim.
Ben 25 yıllık evliyim.
Ne güzel.
Bu 25 yıllık evliliğimizin içinde 10 sene sonrasında eşim beni aldatmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ve hani bunu sürekli affettikçe, sürekli taviz verdikçe bu normal bir şey olmaya devam etti.
Arttı.
İlk nasıl yakaladınız sizi aldattığını ve o süreç nasıl devam etti? Bize biraz anlatır mısınız?
Ya ilk davranışlarından hissettim. Uzaklaşmaya falan başlamıştı.
Hı hı.
Ondan sonra yani hisli söyledim ben ona, hani beni aldatıyor musun? İşte o da itiraf etti o süreçte. Evet, bir başkası girdi hayatıma ama ondan öncesinde ben sürekli ona bir güvensizlik hissiyatı veriyormuşum. Ben ona güvenmediğim için o da bunu yapmış ve ben bunu hak etmişim. Yani ben bunu hak ettiğim için başka kadınla olmaya başlamış.
Bu nasıl bir bahane?
Sürekli bunu savunuyor.
Hı.
Ve bu da benim canımı çok acıtıyor. Yani ben ona gerçekten çok değer veriyordum. Gözümden bile sakınıyordum. Ve sen kalkıp bir
Peki sizi aldattığı gün nasıl bir tavır sergilediniz kocanıza? Ne yaptınız? Bu durum karşısında sergilediğiniz tavır neydi?
Ya sürekli ben tamam eğer bir başkası varsa bitsin falan diyordum. O da tamam ben ona nikah kıyacağım. Yani nikahımı istedi benden ilk süreçte.
Evet.
Ben de vermek istemedim. Yani benim çocuklarım o süre küçüklerdi. Biri 5 yaşında, biri 10 yaşındaydı. Şu anda üniversite son sınıfta kızı. Oğlum da bu sene kazandı. Çünkü benim onların başlarında sağlam durmam gerekiyordu ki iyi bireyler olsunlar olmaları açısından.
Yani sizin hikaye şöyle mi? Çocuğunuz küçüktü, kocanız sizi aldatıyor. Çocuklar büyüdü, üniversiteye gitti, koca hala aldatıyor mu?
Yani bir senedir yok gibi düşünüyorum ama yani böyle kazanmak için de hiçbir çabası da yok beni.
Hı.
Hı hı.
Evet.
Ne?
Yani biterse de bitsin, artık bu evlilik bitebilir. Her an bitmeye hazır bir evlilik yaşıyoruz ve hani noktayı da sürekli koyuyoruz ama bir şekilde yapıcı bir anaç ruhum olduğu için bitiremiyorum.
Hı hı.
Yani evliliğimi bitirmek istemiyorum.
Evet bak anaç sevgi. Kendisi söyledi.
Yani ne yapacağımı bilemiyorum şu an.
Anaç sevgi var sizde. Anaç sevgi.
Peki o zaman ne yapacağınızı uzmanımız söylesin.
Şimdi birçok
Tamam.
Teşekkür ederiz.
sevgilerimi sunuyorum. Birçok kadın evlendikten sonra, hele çocuk olduktan sonra diyelim, anne kimliğine bürünüyor. Anne kimliğine bürünürken ama bir küçük bir hata yapıyorlar. Eş kimliğinden çıkıyorlar. Artık çocuklarım öncelikli, ben çocuklarımın annesiyim. Hatta bazı erkekler de şu hatayı yapıyor. Artık o benim eşim değil, çocuklarımın annesi. Artık o anne kim? Şimdi bakın, bu evlilik kurumunu bitiren bir yanlış hata. Şimdi bizim günlük hayatta kimliklerimiz var. İş hayatında mesela bir adam bir kimliği vardır, evde de baba kimliği vardır veya eş kimliği vardır. Evliliği ayakta tutmak isteyenler anne baba kimliğinde değil, eş kimliğinde kalacaklar. Eş kimliği çok önemli. Çünkü eş kimliğinde kalırsanız bir kere en önemlisi evliliği ayakta tutan bir kere yatak birliğini korursunuz. Yani cinsel olarak birlikteliğinize devam edersiniz. Çocuklar ikinci planda demiyorum. Ama evlilik nasıl başladı? İki kişiyle. O iki kişi, yani temeli yıktığınız zaman artık çocuk var, çocuk daha önemli dediğiniz zaman evliliğin temelini yıkıyorsunuz tamamen. Evlilikte bir şey kalmıyor. Şimdi burada zaten aslında yaptığı hatayı hanımefendi söyledi. Bak dedi, bende dedi anaç sevgi var dedi.
Anaç olmak.
Bu sevgi çeşitlerini anlattım ben geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz sene. Şöyle bir hata var. Anaç sevgiyle yaklaşıyor eşine. Hayır, eş sevgisiyle yaklaşması lazım. O senin eşin.
O nasıl olacak?
O senin eşin. O çocuklarla bir tutmuş bunu şöyle. Şimdi bir kere adam zaten belli bir noktada yani oyun sahasının dışına çıkmaya başlamış. Ve kadın orada sessiz kalıyor bak. Sessiz kalıyor. Diyor ki sıkıntı yok, ben artık çocuklarımla ilgileneyim dediğiniz anda erkeği yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Yani evlilik birliğini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorsunuz. En büyük problem burada. Onu koruyabilmeniz lazım. Yani eşinize bir dakika çocuklarımız var ama bizim aramızdaki birlik en önemlisi. Dikkatini benden uzaklaştırma. Dikkatin bende olsun. Eşin olarak gör beni. Onların annesi değil. Ben senin eşinim. En başta bu var. Bu kimliği hep hatırlatın sürekli olarak. Çünkü başlangıç noktanızdan evlilikte kopmayın. Başlangıç noktanızda iki kişinin karşılıklı arzusuyla, karşılıklı olarak sevgisiyle evlendiniz. Ha, bazıları var. Evlilik de hatalı. Yani karşılıklı arzu yok, cinsel tutku yok, hiçbir şey yok, evlenmişler. Onlar zaten baştan yanlış başlıyorlar.
Evet.
Ama bazıları da nasıl devam ettiriyor biliyor musun? Çocuk yapıyor. Anne baba kimliğinde müthiş anlaşıyorlar. Bak eş kimliği yok.
Hı hı.
Anne baba kimliğinde çok iyi bir ortaklık yapıyorlar. Şimdi burada en önemli şey, tekrar tekrar söylüyorum. Hiçbir zaman için eşinize annesi gibi bakmayın. Anaç sevgiyle yaklaşmayın. Çünkü o belki de bundan irite oluyor ve eşinden alamadığı sevgiyi başka bir yerde arıyor.
Ay Adil çatlayacağım şimdi. Onu nasıl başaracağız? Onu anlayamıyorum.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Burada en önemli şey uzaklaştığı anda, benden uzaklaştığın anda bu evlilik biter diyeceksin.
Ha, o duygu nasıl? Yani ne dememiz gerekiyor? Ha.
Benden uzaklaştığın anda bu evlilik biter.
Yani şu.
Dikkatin başka yere gittiği anda hemen res çek.
Süper.
Hemen res çek.
Şimdi anladım.
Hemen res çek orada.
Biz analar ne yapıyoruz? Çocuğun gider, gezer, dolaşır. Ay anasının canı deyip alırsın, sarmalarsın.
Hı.
Onu bütün hatalarıyla kabul edersin.
Hı. Hı.
Bütün günahlarıyla, bütün sevaplarıyla, yani evladındır ya, ne yaparsa yapsın kıyamazsın.
İşte o da öyle yapıyor. O da öyle yapıyor. Anaç sevgiyle yaklaşıyor.
Demek ki
Ama uzaklaştı.
Tavrını koyacaksın.
Mesela dedi ki ilk 10. senede bir aldatma oldu dedi. Bir dakika diyeceksin, hop ben çocukları alıyorum gidiyorum ya da sen evi terk et. Bir dakika, ben aldatma varsa ben yokum. Rest yok. Rest yok.
Tavır koy.
Erkekler restten anlıyor biraz. Ya bunu anlatmaya çalışıyorum aslında böyle subliminal olarak. Yani rest çekmeniz lazım. Kapıyı yavaştan göstermeniz lazım. Aldatmayı kabul ederseniz bu tekrar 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 büyür.
Peki diğer telefonu alıyoruz hemen. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Aa, erkek.
Hoş bulduk.
Şimdi sizin sesinizi
Erkek çok nadir bir durum.
Evet.
duyunca birden Adil Bey çok sevindi.
Çok <laughs> şaşırdım.
Aa, erkek. Erkek.
Bize pek erkekler soru sormaz. Merhabalar.
Merhabalar.
Televizyonunuzun sesini kısar mısınız rica etsek? Bizi telefondan duymaya çalışın lütfen. Evet, bakalım beyefendinin derdi neymiş, birlikte dinleyeceğiz.
Bir şey sorabilir miyim?
Ama televizyonunuzun sesi kısılmadı. İyice kapatmanız gerekiyor.
Tamam. Yok. Tamam. Bir dakika tam.
Heh.
Ses, tamam.
Tamam. Tam böyle ses düğmesi var ya, tık diye kapatıyoruz, kesiliyor.
Evet.
Heh.
Tamam, kapattım zaten.
Hoş geldiniz, buyurun.
Evet, hoş bulduk. Adil Bey, size bir şey sorabilir miyim ya?
Buyurun.
Ya ben kız arkadaşımdan ayrıldım.
Heh.
Artık bu ayrılma sebebim de biraz benim bayağı bir hoş oldu, etkiledi. Ben kendimi intihar etmek durumuna kadar getirdim. Sonradan bilmiyorum artık ne yapacağımı, bana biraz yardımcı bir yani akıl vermek durumunuz var mı?
Peki, şimdi öncelikle size şunu